Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız bugün? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle genelde sorulan sorular üzerine konuşacağız. Çok sık sormuş olduğumuz sorular var. Bunların hepsini toparladım. Güzel bir şekilde bir soru köşesi yapacağız bugün sizle birlikte. Bakalım sorularımız nelermiş? O zaman hadi sorularımıza geçelim. Evet, ilk sorumuza bakalım. Hocam merhaba, problemlerimizle nasıl başa çıkabiliriz? Bunun için neler yapmalıyız diye bir soru gelmiş. Şimdi çok güzel bir soru. Öncelikle problemi tanımlamak gerekiyor. Problem nedir? Hangi temellerden oluşuyor? Nelere dayanıyor? Sürekli karşımıza çıkan bir problemse zaten onun bir kökeni vardır muhakkak. Bir şeye dayanıyordur. Bir problemin zaten belli bir geçmişten gelen bir sorun üzerine kurulu olması, yoksa şu anda oluşan bir problem olması, bunu belirlemek çok çok önemli. Örneğin ailemizle, partnerimizle ya da arkadaşımızla sürekli tartıştığımız bir konu vardır. Ama ne yaparsak yapalım bunu çözüme kavuşturamayız. O konu geldiğinde devamlı tartışıyoruzdur. İşte orada durup bir düşünmek gerekiyor. Bu konunun temeli aslında bu mu? Biz gerçekten de bu konu için mi tartışıyoruz? Yoksa başka sebepleri bu konuya mı bağlıyoruz? Bu çok çok önemli. Yaşamımızda tabii ki problemsiz bir durum olmaz. Yani devamlı problemler çıkacak karşımıza, biz onları çözeceğiz. Çözemediğimizde destek isteyeceğiz, yardım isteyeceğiz ya da o problem üzerine yoğunlaşacağız, düşüneceğiz. Bunu yaparken nasıl biz hedeflerimizi minik minik adımlara bölüyorduk? Problemleri de aynı şekilde.
Ben bu problem hakkında ne düşünüyorum? Bu problem beni nasıl etkiliyor? Probleme kattığım anlam nedir? Nasıl bakıyorum? Nasıl algılıyorum? Bunu belirlemek çok çok önemli. Sonrasında çözüm yollarını zaten o belirlenen bakış açısına göre uygulamak. Şimdi neler yapmalıyım? Bu problem neyden kaynaklanıyor? Zaten neyden kaynaklandığını bildikten sonra o giriş, gelişme, sonuç bölümüne biraz daha yaklaşmış oluyoruz aslında. Eğer tıkandığımız noktada ne yaparsak yapalım çözemediğimiz noktada zaten mutlaka destek almak gerekiyor. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Hocam, insan geçmişte en çok neye takılır? Geçmişten neyi değiştirmek ister? Şimdi bu kişiden kişiye değişir ama genellikle keşke dediğimiz şeyler bizim değiştirmek istediğimiz şeyler oluyor. Yaşam boyunca iyi ki dediklerimiz de var, keşke dediklerimiz de var. Keşke şunu yapmasaydım, keşke şöyle demeseydim dediğimiz noktalar zaten değiştirmek istediğimiz noktalar oluyor. Bazen sadece pişmanlık noktasında kalıyor bu. Zaten bir şey yapamazdım ki, yapamazdım, değiştiremezdim ki noktasında şimdi bir şeyler yapabilirim aslında, değiştirebilirim. Geçmişe zaten müdahale edemem, orayı değiştiremem, o olay oldu bitti ama ondan ders alıp şu anki durumu yönetmek, aslında geçmişi şimdiye müdahale ederek değiştirmiş oluyorsunuz. Genellikle ya geçmişte takılı kalıyoruz ya da geleceğe çok fazla odaklanıyoruz. Ne oluyor? Kaygı seviyemiz artıyor. Şimdiye odaklanmak, anı yaşamak, geçmişteki hataları düzeltmek için önemli bir kriter aslında. Geçmişten neyi değiştiriyoruz dediğimizde ana odaklanarak onu bulabiliriz pekala da. Sıradaki sorumuza bakalım. Hocam, kişi hiç kendisine dönüp baktığında ben ne yapıyorum böyle dediği zamanlarda değişime açık olmuş oluyor mu? Evet, şöyle, kişinin davranışının o olay için bakış açısıyla birlikte farkında olması önemli bir nokta. Daha öncesinde farklı değerlendirmiştir, öyle bir tepki göstermiştir. Aradan biraz zaman geçmiştir, ben ne yapıyorum böyle demiştir. Çünkü oradaki algı değişir. Hani bir şeye çok kızdığımız zaman üzerinden birkaç saat ya da günler geçtikten sonra aynı olaya aynı tepki verebiliyor muyuz bazen? Biraz daha mı soğumuş oluyor içimiz? Bu şöyle durumlar da var tabii ki. Bir olaya çok fazla kızgınsınızdır ve bu devam eden bir süreçtir. O ayrı bir konu. Yani kişinin travmatik süreciyle alakalı olabilir. İçinde bulunmuş olduğu gerçeklik durumuna bağlıdır bu zaten. Ama herhangi bir durum, diyelim bir olay oldu. Bu olaya çok fazla öfkelenmemesi gereken bir olay aslında. Yani çok da kızılacak bir şey yok ama kişinin algısı o an çok farklıdır. O olayı o şekilde algılamıştır ve öyle bir tepki göstermiştir. Sonra biraz düşündüğünde ben ne yapıyorum böyle, bunda o kadar kızılacak bir şey yok der. Ya da hiç yapmadığı bir davranışı yapar. Yani duyguları çünkü farklıdır. Duyguları değişiktir, bakış açıları, algılamaları değişiktir.
O anda farklı bir şekilde etkilenmiş olabilir o olaydan. Kendisine şaşırır. Çünkü o davranışı, o tepkiyi daha önce göstermemiştir o olaya karşı. O tepkiyi gösterdiğinde kendisine farkındalık yaratmış oluyor aslında. Ve davranış, duygu, düşünce değişimi de burada tabii ki başlayabiliyor. Ama her zaman geçerli mi? Her zaman geçerli değil. Evet, diğer soruya bakalım. Hocam, geçmişten getirdiğimiz kırgınlıklar, yükler bugünümüzü neden etkiler? Şimdi geçmişten getirmiş olduğumuz kırgınlıkların ve yüklerin durumuna bakmak gerekiyor. Kırgınlıktan anladığımız nedir? Kırgınlığı nasıl değerlendiriyoruz? Nasıl bir anlam yükledik? Ya da yük dediğimiz şey ne? Duygusal bir yük mü yoksa düşünsel bir yük mü? Bir kişi kendince, kendi yüklediği anlamca olumsuz bir deneyim yaşamıştır. Çok fazla duygusal anlam yüklemiştir. Ya da farklı bilişsel hatalar dediğimiz düşüncelerle dolu bir deneyimdir bu. Çok genellemiştir. Bu zaten kişi için olumsuz bir deneyim olduğundan tabii ki gününe getirebilir bu durumu. Örneğin bir arkadaşıyla olumsuz bir deneyim yaşadı, güveni sarsıldı. Bunu belki genelleyebilir. Hiç kimseye güvenmeyeceğim ben buradan sonra der. İşte o zaman geçmişinden bir yük getirmiş oluyor gününe. Tabii bunun tam tersini düşünecek olursak, diyelim bir olay üzerinden, ilişkisel değil de bir mekan. Bir mekan kendisine olumsuz şeyler hatırlatabilir, çağrışım yaptırabilir. Yine burada da kişinin düşünsel çağrışımları kendisine yük olmuş oluyor. Yağmurlu bir hava düşünelim. Mesela yaz yağmuru, ılık bir yağmur, hafif de güneş, hafif de bir rüzgar var. Şimdi böyle anlatınca çok güzel. O ortamı canlandırabildiniz belki de gözünüzde. Ama eğer bununla alakalı, bu ortamla alakalı kişi olumsuz bir şey yaşamışsa eğer, o ortam kendisine pek de iyi gelmez. Geçmişinden getirdiği yükler bakış açısını etkiler çünkü. Yüklerden kastım kötü anılar. O yükler bakış açısını değiştirdiği için direkt duygu ve düşünce sistemini de ve olaya olan tepkisini de aslında etkilemiş oluyor. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Hayatımızın daha tatmin edici olabilmesi için yaşamımızda sizce nasıl bir değişim olması gerekir? Şimdi tabii ki bu kişiye bağlı, öznel bir şey. Hayatımızın tatmin edici olabilmesi için bir kere kişinin kendisini çok iyi tanıması gerekiyor. Ben neleri istiyorum, neleri istemiyorum yaşamımda? Kendi konfor alanımda, kendi yaşam alanımda neler olmalı? Hedeflerim neler? Motivasyonlarım neler? Beni neler mutlu eder? Neler hedeflerime yaklaştırır? Bir kere bunları belirlemek gerekiyor. Zaten yaşamımıza dahil ettiğimiz kişiler de, koyduğumuz hedefler de, neyi isteyip neyi istemediğimizi belirlediğimiz o unsurlar da hepsi hayatın tatmin edici özelliği aslında. Bunları iyi belirlemek, iyi seçmek gerekiyor.
Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Hocam yeni evlenecek olanlara ne tavsiye edersiniz? <laughs> Çok güzel bir soru. Bu geçen de gelmişti. Bu soru evlilik ve çiftle alakalı mutlu evliliğin yollarından bahsederken. Şimdi evlenmeye gelmeden önce flört dönemindeyken, hatta hatta arkadaşlık dönemindeyken birbirinizi tanımanız çok önemli. Kendinizi tanırsanız zaten birbirinizi tanımak da çok daha kolay olacaktır. Diyelim kendimizi çok iyi tanıdık. Neyi isteyip neyi istemediğimizi biliyoruz artık. İlişki içerisinde olduğumuz kişiyi de tanıyoruz. Her şey çok güzel, çok mutlu. Evlilik noktasına geldik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta aslında karşılıklı fedakarlık, sevgi, saygı. Sevgi, saygı ve fedakarlık, güven. Bunlar çok önemli. Bunları hep zaten söylüyoruz. Bunlar ilişkinin temeli. Bir de psikolojik yatırım, psikolojik ve duygusal paylaşım, empati, bunlar çok çok önemli. Evlilik biliyorsunuz yaşam olaylarımızda, sosyal yaşam olaylarımızda genellikle büyük bir olaydır kişiler için. İşte o hazırlık dönemleri çok stresli geçer, mutlu da olsalar genellikle arka planda işte nasıl olacak, nasıl bitecek, nasıl şimdi hazırlanacağım ben, neler olacak evlendikten sonra alışabilecek miyim? Pek çok soru döner o arka planda zihnin. Aslında o ana odaklanarak o ilişkinin güzel bir haline artık bir noktaya getirmişsiniz. Buraya odaklanmak çok önemli ve dediğim gibi her zaman ilişki boyunca, evlilik süresince de, evlenmeden önce de, evlendikten sonra da sevgi, saygı, güven çerçevesi içerisinde karşılıklı fedakarlık, empati, bunlar çok çok önemli. Hani hep diyoruz ya, birbirinizi yargılamadan konuşun. Bu sadece evlenecek çiftler için geçerli değil aslında. Hepimiz için çok önemli bir şey. Sen dilini asla kullanmıyoruz. Ben dilini kullanıyoruz. Ben kırıldım. Ben üzüldüm. Bu davranışı birlikte konuşalım. Diyelim sizi üzecek bir şey yaptı tam evlilik hazırlık aşamasında. Bu davranışa çok kırıldım. Bu davranışını birlikte konuşalım mı? Daha doğru olur. İşte sen hep böyle yapıyorsun, senin yüzünden böyle oluyor, beni kırdın, beni üzdün demek yerine kendi duygularımızı ifade ederek bunların değişmesini istediğimizi karşı tarafa daha yumuşak bir dille ifade edersek karşı taraf da daha iyi anlayacaktır. Bir kere dediğim gibi çok fazla geçmişi getirmeyin ilişkinize. Hatta hiç getirmeyin. Geçmişte şunlar olmuştu, bana şunu yapmıştın, benim senden önceki arkadaşım şöyleydi, benim arkadaşım, benim ailem şöyle, senin ailen şöyle böyle. Kesinlikle bunlar ilişkiye zarar veren süreçler. O anda sizin evleneceğiniz bir ortam ve mutlu olacağınız bir ortama artık adım atıyorsunuz. Ve bundan sonraki süreçlerde de o dönemde de hiçbir zaman geçmişi ilişkinize getirmeyin. Ha bir de ilişkinize çok fazla Hatta hiçbir şekilde müdahale ettirmeyin kimseyi. Yani bazen şöyle vardır ya, işte bak arkadaşımın eşi şöyle yapmış, sen niye şöyle yapmıyorsun? Arkadaşım bana böyle dedi, bence sen de böyle olmalısın. Şimdi arkadaşlar evet çok önemli hayatımızda. Aile dostlarımız, arkadaşlarımız, ailelerimiz, bizim için değerli olan herkes çok çok önemli. Onların sözleri de çok önemli. Fakat şimdi siz yeni bir yuva kuruyorsunuz. Artık siz bir aile olacaksınız. Tabii ki size söylenen şeyler önemlidir ama kendi kararlarınız, kendi hedefleriniz, kendi aileniz, kendi ilişkiniz bu noktada çok önemli. İlişkiyi siz yöneteceksiniz. Başkalarının yönetmesi ilişkinize zarar getirebilir. Bunlar çok çok önemli noktalar. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Çocukluğumuzda ebeveynlerimizle yaşadıklarımız yetişkinlikle ve ikili ilişkilerde bizi etkiler mi? Etkiliyorsa nasıl etkiler? Çok güzel bir soru. Şimdi çocukluk döneminde ilk gördüğümüz ilişki zaten anne ve babamızın, bize bakım veren kişilerin ilişkileridir. Romantik ilişkiler olsun, iki insan, iki karşı cins arasındaki ilişki olsun. Bunlar zaten çocukluk döneminde ilk rastladığımız, ilk bakış açımızı değiştiren ve algılarımızı değiştiren ilk durumlar karşılaştığımız. Tabii ki de etkiler. Çünkü ikili ilişkilerde, romantik ilişkilerde, arkadaşlık ilişkilerinde, bütün ilişki tiplerinde ilk gördüğümüz ilişki diğer ilişki tiplerini belirliyor hakikaten. Hani biz güvenli bağlanma, güvensiz ve kaygılı bağlanmadan bahsetmiştik zaten, kaçınmacı bağlanmadan. Bu bağlanma modellerinde ilk bize bakım veren kişilerle yaşamış olduğumuz ilişki tipi çok önemli diğer ilişkilerin belirlenmesinde. Mesela anne ve babası olmayan, kendisinin hep hayatta mücadeleci bir şekilde yalnız büyümüş bir kişinin diğer ilişkileri de buna göre farklı olmak durumundadır. Çünkü mesela insanlarla olan ilişkisinde güven problemi yaşayabilir bu tür kişiler, pek çok problem yaşayabilir. Ya da kendisine bakım veren kişiler vardır, ailesi vardır ama psikolojik ve fizyolojik ihtiyaçları yeterince iyi karşılanmıyordur. Hani ihmal edilen durumdan bahsediyorum. Ya da istismar durumları. Bunların hepsi tabii ki bizim ilerideki ilişki tiplerimizi etkileyen durumlar. Ne yapacağız bu noktada? Diyelim böyle durumlarla karşılaştık. Çocukluk dönemimiz çok travmatik geçti. Zaten çocukluk çağındaki travmalardan bahsetmiştik. İlişki tiplerimiz hep hatalı devam ediyorsa, hocam işte ben hep güvenmek istiyorum ama hep hatalı ilişkiler yaşıyorum. Ya da ilişki yaşayamıyorum çünkü kimseye güvenemiyorum şeklinde durumlar olduğunda mutlaka destek almak gerekiyor. Eğer kendi başımıza çözemediğimiz durumlar varsa. Bir kere zaten hani bir önceki sorularda dikkat ederseniz çok güzel bir soru vardı. Geçmişten getirdiğimiz yükler bugünümüzü etkiler mi? İşte tam da bu nokta. Hem ilişki açısından etkiliyor, Çünkü olaylara, insanlara bakış açımız da tabii ki farklılaşmış oluyor. Çocukluk döneminde anne babamızla olan ilişkilerimiz, onların ilişki tipine bakmak, örnek almak zaten diğer ilişki modellerinde de çok önemli bir rol oynuyor. Arkadaşlık tipinde, arkadaşlarımızın eş partner seçiminde ilk karşılaştığımız ilişki tipleri bu yüzden çok çok önemli. Evet, bugün sizlerle sizlerden gelen soruları birlikte cevapladık. Yine sorularınız olursa sosyal medya üzerinden sorabilirsiniz. Randevu almak isterseniz, bilgi almak isterseniz aşağıdaki numaraları kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınızı ihmal etmeyin. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum.